Herkese selamlar, hoş geldiniz. Ben Okan. Ve bu videoda zombi var. Cz ve boss event günlerinde yaptığımız PK ve testlerini göstereceğim. Komutçu ben değilim. Ben sadece yani videoların içinde kendi konuşma anlarımı paylaşıyorum. Hepinize iyi seyirler. Görüşmek üzere.
Felon'un önünden geliyorlar. Bas bas bas. Düştü orası, düştü düştü, tamam. Pot bas pot bas. Açıl. Felon'un arkası bir parti geliyor. Bas oraya. Güzel düştü. Devam et. Felon'un arkasında okçular var. 70-60 vur. Vur, düştü orada, düştü düştü. Tamam. Önümüz tepe var. Tepeye doğru uzat. Düşer orası. Düştü, güzel güzel güzel, düştü düştü. Birli yeri gör. Uzat 60'ları. Bas 60. 70. Bas her şeyini. Bas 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 bas. Düşecek orası komple. Güzel, gel geri. Dun oraya. Güzel düşecek. Düştü. Tamam, geri gel geri gel geri gel. Gel gel. Gel. 70. Sol tepeyi gör. Uzat 60'ları. Bas. Duvarın dibini gör, 70'lerle bas. Güzel. Tekle presi tutma olsa tekle. Bir yeri gördüm. 70'ler uzattım. Bastım. Güzel, 60, 45 düşer. Tamam, düştü. Oo, tertemiz. Mis gibi. Sol tepe var. Sol tepeye doğru uzattık 60'ları. Bastık. Bak şimdi. Oley. Oley. Çıkar. Bir de 70 vurdurursun oraya şimdi üstüne. Hadi. Hadi. Oley. Bir adet daha. Mele düşüyor. Mele birli geliyor yukarıdan. Geldi. Geldi. Gelişine 70'lerle voleyi vurduk. Hadi gitti mi? Gitti mi? Oley. Ya. Mage geliyor önümüzden. Vurduk. Evet, benim kolum bozuk. 60'ı bozdum. Kol bozuk. Yoksa her zaman vurur. Neyse yine de düştü. Sol tepe var. Sol tepeye doğru 70'lerle yarışmacımız Yaşar atlıyor. Mükemmel bir atlayış. Öyle dümdüz gelme. Hop. Bir Yaşar daha geldi. Güle güle Yaşar. Mükemmel bir atlayış da sen yaptın. Niye dümdüz geliyorsun abi? Sol tepede ırk var. 60. 60. Vur 45 ırk düşecek. Düşecek orası komple.
Tepe geliyor. 60. 45. Mageler geldi. 70'e komple düşer orası. Düştü. Güzel. Güzel. Önümüz meşler var. Görmediler. Gördü, ton attı biri. Tamam, atamadı. Bunlar yetişemedi. Mike tek de prest öldü. Güzel. Burada düştü. Taşın arkası meyçiler var. 60'larla bas tozunu. Uzat 60'ları. Bas. Tek yediler. Merhaba. Respawn var. Respawn'a doğru yürü. Yürüdük yürüdük. Devam. Devam. 60'larla. Sol 60. Sağ 60. Güzel. Güzel. Düştü iki tarafta. Arkamıza okçular geliyor. Ha, okçular geldi arkadan. Kafan atlayabilir. Dikkatli ol. Pres geldi. Gençler gelecek. Kafana 70, 60 düştü. Çok güzel. Staff oyna. Staff'a devam. Staff. Güzel. Tertemiz. Kimse kalmadı. B2 tepe var. Aldım, alttan alıyorum. Tepeye doğru. Uzat 60'larla. Bas. Güzel. Düştü ora. Burada düştü. Gel aşağıdan. Meşler var. Vur. Düşecek ora. Düştü. Güzel. Tek yediler. Devam. Çitin arkasından meşler geliyor. Geri gel, geri gel, geri gel. Tozunu bas. Dön. Bas. Elimi düşürdüm hop ya.
Bunun arkasında Atros var. Atros'a yürü. Yürü Atros'a, bırak adamları. Teklemek ol, öldü. Dön arkaya bas. Öldü orada, güzel. Kafan geldi, asaslar var içinde. Vur 45. Bas 60 70. Bas. Güzel düştü burada. Hop. İsiye devam. O isi bizde. İsiye yürü yürü yürü. Yürü. Vur, o isi bizde. Heh, çöp. Devam et ultimaya. Vur. O ultima bizde, vur. Ultimaya koyalım. Devam. Devam. Ultima bizde. Kesin bizde. Kesin bizde. Devam. Devam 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 vur. Bırakma. Bizde bu ultima. Alırız kutuyu. Hadi güzel bir drop at. Güzel droplar ama. Hadi. At şöyle güzel bir drop. Ne attın? Öf. Hadi bu da bizde. Bırakma bunu da. Bırakma ata. Devam devam. Devam. 10K. 10K. Bu da bizde. Bizde bu da ya. Bizde drop. Yok, çöp.